Gıda sahtekarları Ramazan ayının olmazsa olmazı hurmaya da el attı. Geçmiş yıllardan kalan hurmaların glikoz şurubuna batırılarak tazeymiş gibi tezgahlara dizildiği iddiası mübarek ay öncesi iştahları kaçırdı. Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapılmalı? Hurma alırken nelere dikkat edilmeli? Detaylar haberimizde.
Hurmanın parlak olması tabiatına aykırı. Hurma faydalı ama o tarz hurmalarda bir o kadar da zehirlidir.
Geçen yıldan kalan hurmaları glikoz şurubuna batırıyorlar, görüntüsünü parlaklaştırıyorlar. Yaptıkları bu hileyle göz göre göre tüketiciyi zehirliyorlar.
Ürün en nihayetinde bir meyve, ağaçtan çıkan bir meyve. Üstünde bunun hurmaların toz dediğimiz gri bir şekilde hafif bir mat formda olması gerekiyor.
11 ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kaldı. Haliyle de çeşit çeşit hurmalar tezgahlarda yer almaya başladı. Peki iyi bir hurma yemek isteyenler nelere dikkat etmeli?
Genelde o tarz parlak veya yapış yapış olan ürünlerde glikoz şurubu işlenmesi, pekmezli sularda bekletilmesi, yıkanması, parafinle parlatılması gibi birçok işlemden geçiyor.
Peki gerçek bir hurmanın görünümü nasıl olmalı?
Gerçek hurmanın dış görünüşü bunun gibi olmalıdır. Bana soracak olursanız. Hurmanın tadı tatlı olmalıdır bence her şeyden önce. Yani yediğiniz zaman damakta güzel bir lezzet bırakmalıdır.
Özellikle market raflarındaki hurmalara hile karışıyor. Uzmanlar da hurma çok parlaksa aman dikkat diyor.
Hurmaları daha ucuza mal etmek için glikoz şurubuna batırıyorlar. Hem sahtekarlık yapıyorlar hem de göz göre göre vatandaşın sağlığıyla oynuyorlar.
Hurma alırken herhangi bir işlemden geçilmemesine, alındığı yer çok önemli. Güvenilir veya bilindik yerlerden alınması gerekiyor. Bunun dışında hurmanın tadı zaten doğal bir meyve olduğu için kendi tadı veya aroması olması gerekiyor. Yendiği zaman boğazı yakma durumu olabilir. Eğer boğazda yanma, ağızda bir acımsı bir tat bırakıyorsa bu tarz hurmalar işlenmiş hurmalardır. Tüketilmemesi gerekir.
Organik olmasına, daha kaliteli yerlerden almaya, hani o yüzden bu dükkana girdim. Marketle karşılaştıracağım.
Sonuçta glikoz, bunu şekerden tutun, obeziteye kadar, pankreasa kadar, mide rahatsızlıklarından tutun birçok rahatsızlığa sebep açabilir.
Siz hurma alırken neye dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle bildiğim yerden alıyorum. Hurmanın mat olmasına önem gösteriyorum. Hurmanın tadı zaten kendine has ve özeldir. Hurmanın şeker gibi tadı olmamalıdır. Doğal olmalıdır. Zaten hurmayı kesince de anlarsınız. Şöyle.
Hurma alırken biraz daha böyle yumuşak olmasına, biraz daha siyah olmasına, çok kuru olmamasına dikkat ediyorum açıkçası.
Bir kere fiyatı. Yani kalite her zaman tesadüf olmuyor. Pahalıysa iyidir bir mal.